Bugün burada Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından ilan edilen 2024 Emekliler Yılı ile ilgili olarak protokolümüzü imzalamak üzere bir aradayız. Sizlerin de takip ettiği üzere Cumhurbaşkanlığımız himayelerinde Türkiye Yüzyılı'nın Emektarları teması kapsamında emeklilerin yaşam kalitesini artırma amacıyla sağlıktan ulaşıma, sosyal imkanlardan kültürel faaliyetlere kadar kapsamlı bir çalışma başlatıldı. Biz de bugün Kahramanmaraş olarak şehrimizdeki emekli hemşehrilerimiz için ilk adımımızı atmış oluyoruz. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak. Tabii bütçe koşullarımız el verdiği ölçüde yıl içerisinde diğer adımları da peyderpey atmaya, bütçemizi geliştirdiğimiz ölçüde emeklilerimize daha fazla imkanlar sunmaya inşallah devam edeceğiz. Şehrimizde 150 bin emekli hemşerimiz, 150 bine yakın 141 bin emekli hemşerimiz mevcut. 2024 yılı için bu emeklilerimiz için farkındalık oluşturacak, emeklilerimize sosyal ve kültürel katkı sağlayacak bir çalışma başlatıyoruz. Bu kapsamda yıl boyunca emeklilerimiz için tüm ilçelerimizde çeşitli kültür ve sanat etkinliklerini inşallah düzenlemiş olacağız. İlk etapta emeklilerimiz için Şanlıurfa ve Malatya Darende olmak üzere çeşitli tarih turları, doğa turları gerçekleştireceğiz. Bunun yanında her ilçemizde okuma ve yaşlı dinlenme salonlarını oluşturma noktasında inşallah gayret sarf edeceğiz. Emekli meslek buluşmaları ve tecrübe paylaşımı içeren programları da düzenleyeceğiz bu dönem içerisinde. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak emeklilerimizin hayatlarını daha da kolaylaştırmak, sosyal hayatta daha fazla yer almalarını sağlamak ve onların bilgi ve tecrübelerinden daha fazla yararlanmak için elimizden gelen gayreti inşallah bu dönem içerisinde göstermeye çalışacağız. Bu vesileyle hayatlarını çalışarak ve üreterek geçiren tüm emeklilerimize teşekkür ediyoruz. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyorum kendilerine. Protokolümüz şehrimize ve emekli tüm hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bugün bazı arkadaşlar kurumda da bulundular. Orada da hem emekliler yılıyla ilgili hem de kurumumuzun oluşturduğu Emekliler Gov.tr sayfasının tanıtımı, dijital kimlik oluşturmayla ilgili sayfanın tanıtımını yaptık basın mensuplarımıza, kamuoyuna. Aynı zamanda emeklerimizin ekonomisine katkı sağlayacak indirim yaptığımız firmalarla da orada buluştuk ve onlara yapmış olduğumuz indirimleri de sizlerle paylaştık.
Çalıştıkları süre boyunca ülkemiz ekonomisine katkı sağlayarak, çalışma hayatını sonlandırarak emekli hayatına dönen emeklilerimizin sosyal ve kültürel faaliyetlerinin artırılması yönünde de yaklaşık bir aydır bir çalışma yapmaktayız Büyükşehir Belediye'mizde. Bu çalışmaya katkı sunan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ben buradan çok teşekkür ediyorum. Bu kültürel ve sosyal faaliyetlerin emeklilerimize heyecan katacağını, onlara fayda sağlayacağına inanıyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hayırlı olsun.